Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına Bay Meyus yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün PUBG oynayacağız. Herkesin bildiği güzel bir Battle Royale oyun kendisi biliyorsunuz. Tabii son zamanlarda gelişim süreci artık iyice ilerledi. Kaç sene oldu ama birazcık sanki hantallaştı diye düşünüyorum. Kendimce düşündüğüm şey. Onun haricinde PUBG'yi bugün niye oynayacağım? Yeni bir güncelleme getirdiler bir 6 GB kadar geçen gün. Sanhok map'i ile alakalı güncelleme geldi. Önemli olan, daha doğrusu Sanhok'la alakalı değildi ama Sanhok'ta bazı yerleri değiştirmişler. Onun haricinde grafiği biraz düzeltmişler. Aydınlatmaları vesaire ayarlamışlar. Silahlarla falan ilgili güncelleme yapmışlar. Şu an zaten ekranın bir tarafına küçük bir şekilde belki yerleştirebilirim o güncelleme sayfasını. Ben de dedim ki ya gireyim dedim, deneyeyim dedim. FPP oynayacağım, solo oynayacağım. Çok da lafı uzatmadan başlayalım. Haydi bakalım, solo FPP Sanhok başlıyor. Paynan'a atlayalım arkadaşlar. Maçımız başladı. Değişiklikleri görebileceğiz mi bilmiyorum. Sadece bir bakalım dedim. Genelde böyle sulak arazili yerleri yapmışlar. Onu da söyleyeyim. Zaten sayfasında da neleri değiştirdikleri görünüyor. Ruins'i değiştirmişler. Böyle bataklık gibi olan yerler, şu ilerisi mesela şurada görünüyor. Orayı biraz daha güzelleştirmişler vesaire vesaire. Böyle yenilikler gelmiş. Çok profesyonel bir PUBG oyuncusu değilim ancak oynarım. Affetmem aga. Bir kişi iniyor. 2, 3, 4, 5. Var mı arttıran? 6. Bir ya. Niye ararsan burada? Herkes buraya geliyor. Paynan sevilen bir yer demek ki. Hemen şuradan şuraya inelim. Evet, silah. Adam vurmamız için silah almamız lazım. Sadece tekli bulabildim. Gerçekten sadece tekli var bu arada. Hiç şaka değil. Vallahi bir tane vurdum ona da. 7 kurşunum var. Yanıma biri de indiydi. O görmeden şuradan silah almam lazım bir yerden ya. Abi ben niye silah bulamıyorum? Çantayı da alamadım. Güzel. En azından şu an bir şansımız var.
Demin burada biri geziyordu bu arada. Üf, ne oluyor ya? Orada öyle bir sıkıyor ki herif. Sanırsın şey. Çok sakat yerden geçiyoruz şu an var ya. Niye tırmanmadın? Evladım tırmansana yavrum. Bak 6x'i nereye tak. İyi, bu da işimi görür benim ya. Dediğim gibi profesyonel oynamıyorum. Umarım canınız sıkılmıyordur sevgili izleyen dostlarım. Deniyoruz bir şeyler. Üf derken vuruşun güzelliği. Fotomuzu korumaya tava alalım. Bomba attı biri. Burada koşuyordu. Nerede o? Burada. Aa! O nasıl bir vuruş lan? İzleyeceğim. Deadcam yok mu ya? İzleyemedik. Evet, adam HS attı. Hem de ne biçim vurdu. Tek kurşunda HS attı ya. Ulan kaskım yoktu benim, doğru ya. Unuttum. Evet sevgili dostlar, az önceki oyunda çok güzel bir şekilde öldük. Şimdi bakalım neler olacak. Gene sanhok açtık. İkinci oyundayız. Bakın bir nereye atlayalım. Uçağın gidişine bakalım. Kueri var, Buhan var. Katmok var. Ham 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 ham. Ruins'e atlayacağım bu sefer ya. Buraya atlayayım. Bu sefer de Ruins'e gidelim. Ruins de iyidir. Bootcamp'i atlamayı düşünmedim. Çünkü benim gibi kolay ölen biri bootcamp'te direkt saniyesine ölür diye düşünüyorum. O sebeple en azından videonun <laughs> uzunluğu biraz uzun olsun. Yani oyunun uzunluğu. Videonun uzunluğundan kastım bu round'un uzunluğu biraz uzun olsun. Hadi bakalım Ruins'e gidelim. Belki birinci oluruz. Kim bilebilir. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Asla ve kat'a unutmayınız. Bak şu arsalar var ya ilerideki falan. Arsa görünümlü yerler hep. Onları hep düzeltmişler hep. Hep hep.
Var mı inen ya? Bir de bu PUBG'yi bilmiyorum. Ben bir grafik ayarlarını istediğim kadar yapayım arkadaş. Sürekli bir sorun oluşuyor. Bilmiyorum sizlerde de mi öyle? Onu da şöyle bir sorayım. Evet bakalım. En azından silah bulduk. O da iyidir. İnen yok galiba. Hayret, bu sefer serbestiz. Lazer görüş değil ya. Güzel. Seviye çanta da ne bileyim. Buluruz birilerini şimdi ya. Bir lootlanalım da. Azıcık loot yapalım. Şundan şunu yer değiştireceğim. Güzel. Çanta bulabilirsek. İyi, 3x de iyi. Güzel. O da güzel. Çanta da güzel. Aslında arbalet görevim var. Benim hala başarımını yapmamışım. Oyunu çıktığı günden beri. Arbalet başarımım var, yapamıyorum. Eskiden kullanmadık arbalet. Şimdi de hiç bir şeyimiz olmuyor yani. Aa, M24 var. Alsam mı? Almayacağım. Sevmiyorum. Güzel. Yeter bence bu kurşunlar. Neyim eksik benim ya? Kaskım var, şeyim var. İyi tamam. Parçalar eksik de. 6x dürbün. Al. Bir tane Red Dot benzeri bir şey bulursam o da güzel olacak. Aa güzel, namlucu freni iki tane. İyi hadi gidelim ya. Susturucu. O daha işime yarar bu arada. Hadi gidelim. İşime yarardan ziyade şey yani. İyi iyi güzel. Barrel tam sadece Red Dot ya da holo yok. Gidelim. Çatışmaya girelim. Alandayız zaten. Güzel. Belki bu oyunda adam buluruz. Belli mi olur? Tek yemezsem iyi. Ya şuradaki aydınlatmayı yapmışlar işte yani, öyle diyor adamlar. Ruins'teki. Red Zone'a bak baba. Sese doğru gideceğim ben de. Ses azaltmayı da kullanayım.
Helikopter geçiyor be. Bak ağacı nereye koymuşlar ey Allah'ım. Oraya ağaç mı koyulur ya? Şu köprüden geçeceğim. Zaten bura bootcamp artık. Arabayı da ne olur ne olmaz şuraya park edeceğim. Tam gölgeye. Karşıda adam varmış da. Ya bunlar bootcamp'ten çıkmış mı ya? Nereden sıktığını göremedim herifin. Of. Şimdi gördüm ama. Of, güzel vuruyor. Ah be, vuramadık. Integra kardeşimiz bizi vurdu. Bizi vurdu. Bizi vurdu. Evet, ikinci oyunda bu şekilde bitmiş oldu. Anladığımız şey nedir? Tabii ki de ben profesyonel bir PUBG oyuncusu değilim. Sadece işte güncelleme geldi, onlara söyleyeyim, biraz da oyun oynayayım dedim. Güzel bir oyun çıkartabilirim diye düşündüm ama çıkartamadım maalesef. <laughs> Kusura bakmayın sevgili dostlar. İlk başta güzel vuruyordum aslında. Bir tane daha denk getirseydim hiti çok güzel olacaktı. Son bir hit vardı, hissettim onu ama başaramadım. Bakayım. 92 hasar vurmuşuz. Dedim ya bir hit fark vardı işte. Evet sevgili dostlar. Bu videoda böyle olsun. Kötü oynayışım için hani şey yapmayın. Ben dediğim gibi profesyonel bir PUBG oyuncusu değilim. Profesyonel PUBG oyuncusu olan birçok insan var. Yeteneği olan kişiler var. Benim böyle oyunlarda çok yeteneğim yok. Sadece işte güncellemelere söyleyeyim. Biraz da oyun oynayayım dedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.